Merhaba. Bugünkü videonun konusu iklim değişikliği sebebiyle buzullar erirse ne olur? İklim değişikliği sebebiyle buzulların erimesi yüzyıllardır donmuş olan virüs ve bakterilerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Bu durum hem insan hem de hayvan sağlığı üzerinde çeşitli etkilere yol açabilir. Buzullarda hapsolmuş eski virüsler ve bakteriler eridiklerinde yeniden aktif hale gelebilir. Bu özellikle insanlık tarihinde daha önce görülmemiş hastalıklara yol açabilir. İklim değişikliği hayvanların yaşam alanlarını etkileyerek yeni zoonotik hastalıkların, yani hayvanlardan insanlara geçebilen hastalıklar ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu durum enfeksiyon riskini artırabilir. Buzulların erimesi ekosistemlerde dengesizliklere neden olabilir. Bu bazı türlerin yok olmasına ve diğerlerinin çoğalmasına yol açarak hastalık taşıyıcıların, örneğin